Aston Villa Unai Emery ile birlikte çok başarılı bir dönem geçiriyor. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı sağladılar. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar çıktılar. Aslında klasik bir Unai Emery takımı görüyoruz Aston Villa'yı izlerken. Baskıda 4-4-2 rakibi karşılıyorlar. Watkins ve Morgan Rogers'la birlikte stoperler ortaya kadar çıkıyor. Net bir orta blok presi yapıyorlar. Orta blokta beklerken de yüksek şiddetli baskıyı stoperlerden çıkan ilk topta yapıyorlar. Bu genelde sırtı dönük oyuncu oluyor ya da kötü bir kontrol, kötü bir pas bekliyor Aston Villa. Orada kaptığı toplarla birlikte Ollie Watkins'e savunma arkası koşularını hedefliyorlar. Stoperler çok önemli Emery'nin sisteminde. Genelde hızlı ve atletik stoperleri tercih ediyor. Konsa bunlardan biri. Diğeri de Pau Torres. Pau Torres biraz yavaş gibi gelebilir ama oyun bilgisiyle Konsa'nın arkasını çok iyi toparlıyor. Ollie Watkins dışında ise hücumda bence en kritik nokta Morgan Rogers. Morgan Rogers hat arasında oynamayı bilmesiyle, topu sırtı dönük iyi saklayabilmesiyle Watkins'in savunma arkası koşulu fırsatı bulamadığı noktalarda Aston Villa'nın en önemli hücum oyuncusu haline dönüyor. Peki Unai Emery Aston Villa'da, Villarreal'de, Sevilla'da çok başarılı performans göstermişken neden acaba Paris Saint-Germain'de, Arsenal'da başarılı olamadı? Aslında bunun birçok sebebi var. Bana göre o zamanki hem Arsenal'ın hem Aston Villa'nın kadrosu üst seviyede oynamaya uygun kadrolar değildi. Çok overrated kadrolardı. Bu yüzden Emery başarısız gibi gözüktü. Ama Unai Emery kendisini bence bir üst noktada da kanıtlayabilir. Şampiyonluğa oynayan takımlarda çok rahat bir şekilde başarılı olabilir. Peki siz Unai Emery hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten şampiyonluğa oynayan bir üst seviyedeki takımlarda Emery başarılı olabilir mi yoksa buraların hocası mı?